Hello guys. Bugün sence de çok seksi değil miyim? Ha?
Nice.
E hadi oğlum. Gerçek Joker.
Eğer ben Joker değilsem tüm dünya alem beni siksin. Amına koyayım, Joker benim. Sikerim seni Yasin ha. Beni sinir etme bak.
Bak şöyle ne oluyor lan deyip arkaya dönebiliyoruz, tamam.
Yavaşsın.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yakın
Amına Pardon, pardon kankalar.
Nice try boys. Sakin.
Kısıtlanıyor.
Short var bir tane.
Ayakta kalan son oyuncu. Son 10 saniye. Ah! Bir düşman kaldı.
Helal lan.
Pardon, pardon kanks.
Aa.
Ne oluyor lan?
Spike A'da düştü. Hayatım boşa.
Hadi hadi gel.
A arkası var bir tane. Reyna ile pusuyor.
Spike B'de düştü.
Spike garajda, Spike garajda.
Yerde kal. 3.
B vardı bir, A vardı bir tane.
Abi ya. Neyse. Jet A'ya doğru gidiyordu ama mid'deydi.
Bir düşman kaldı.
4.
Sal bana, sal bana bebeğim lütfen.
Gel kanka, burada vurdum biraz.
Helal.
Teşekkürler kanks.
Yüzünüz düştü.
Ananı sikeyim.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Orada orada. Amına koyayım, ne oluyor sana? Buradaydı.
120 121 canı var.
İndi. Biri gitti. Sobe.
Üç. Bir düşman kaldı.
Top mid'deydi OP.
Oğlum adam smoke içi vuruyor, bak sikerim ben bunu.
Ananı sikeyim ya. Killjoy 100.
Şifa bakın şimdi. Çekilin yolumdan.
Garaj olabilir.
Bir düşman kaldı.
3. Yük kalmadı ki. Yük kalmadı ki.
Garajdaydı.
En son top mid'deydi. 80 vurdum.
Helal.
Eyvallah.
Denediler.
Sağda.
Of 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 man.
Spike B'de düştü.
Av başladı. İş kafada bitiyor.
Lan Spike'ı alamadım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Az siktir ya.
Enseledim.
City.
Bir düşman kaldı.
3.
O da City galiba.
Son 30 saniye.
Spike'ı aldım.
Son 10 saniye.
80.
Bıçaklandı.
Oha!
Heal var mı?
Bir düşman kaldı.
Tamam sen.
Düştü.
Backside da var, backside da var.
Düşman kaldı.
Backside, last backside. Plant, plant, plant.
Bu ne lan? Duvar kapalı.
Seni küçük sıçağın. Kaşına. Bıçak.
Bir düşman kaldı.
Bye. Ay. İyi ki ölmedim ya.
Dolduruyorum.
Titriyecekler. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Geldi.
Ayakta kalan son oyuncu.
3. Görüş kısıtlanıyor. 4. Bakın şimdi.
Bir düşman kaldı.
O da oradaydı ya.
Helal aga.
Oh shit!
Helal lan.
Yüzünüz düştü.
44 vurun ne amına koyayım ya.
Bilmiyorum ya 2 ya 1 3.
Öldü.
Savunucular kazandı.